Herkese merhaba, umarım çok iyisinizdir. Sağ ve sol beyin dengeleme çalışmalarının on birinci gününde birlikteyiz. Bu çalışmamızda yine her iki elimizi kullanacağız. Matematik öğretmeni olmam dolayısıyla kendi mesleğime göre bir çalışma seçtim. Çember çizeceğiz. Önce çalışmaya başlayalım. Sağ elimizle küçük küçük çemberler çiziyoruz. Şöyle birazcık yan döneyim sizin için. Küçük küçük çemberler. Değişik yarıçaplı. İster büyütün, ister küçültün. Biraz büyütmeye başlıyorum. Mümkün olduğunca düzgün çemberler çizmeye çalışıyorum. Biraz da sol elimizle çalışalım. Bu sefer ama kendimize doğru çevireceğiz. Çemberleri bu şekilde çizeceğiz. Küçük küçük çizelim. Küçük küçük çemberler. Hafif büyütüyorum. Şimdi her iki elimizi kullanarak çember çizelim. Sol elimizi kendimize doğru, sağ elimizi ileri doğru. Küçük küçük çemberler çiziyorum. Yavaş yavaş büyüteyim. Küçülteyim. İstediğiniz gibi, istediğiniz yarıçapta çemberleri çizin. Bu şekilde dengeliyoruz. Her iki elimizde de çember çizebiliyoruz. Mümkün olduğunca çemberleri düzgün yapmaya çalışıyorum. Evet, güzel bir sağ beyin sol beyin dengeleme çalışması oldu. Umarım hoşunuza gider. Kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.